Yok almıyorsun.
Ne oldu lan?
Abi gözünü seveyim yapma.
Ne oldu abi?
Yapma.
Abi.
İsmail şey yaptı. İsmail
İsmail abi.
Pardon, pardon mikrofon açmayı unutmuşum. Kasper, Kasper.
emin misin?
Reis benim önümden giden Kasper'di.
Abi,
Burak yukarıda görev yapıyordu.
abi ben görmedim. Hayır ya.
Kasper'le Selim abi gidiyordu. Selim abi biçti.
Abi ben seni görmedim. Hayır abi ben
Ben, ben
abi İs- ben İsmail abi oynayalım derim bak. Neden?
şu an kesinlikle iftira atıyorsun.
Abi
Ben ben Emre'ye güveniyorum.
ben kesip geri dönüp rapor ettim.
Ya yapma Burak. Allah aşkına Emre gitti diyorum ya.
Aynı yerde.
Abi sen sen şerefsiz bir ses tonun var.
Ee, bana niye oy vermedin öyleyse Burak? <laughs> Gerçek katili öldürdü.
<laughs> Ulan Emre.
Abi ben sıkıldığım ya.
Bence Burak Burak yanlışlıkla verdi Emre'ye oyu.
Aynen. <laughs>
Evet ben.
Abi önde gidiyorum, İsmail orada, adam geldi biçti beni. İnşallah görmüştür dedim ya.
Yok takip ettim zaten. Önce sen gittin sonra Emre gitti arkandan.
Ha.
E, aynı arkadan da ben geldim.
Abi ben impostor olmaktan sıkıldığım için yaptım ya. Yemin ederim.
Oğlum niye sana veriyor lan? Hiç bana hiç gelmedi mesela ha.
Abi ne bileyim. iki, iki bin aldık diye İsmail abi de iki bin aldı. Niye ona vermiyor mesela, bana veriyor?
Ben de iki bin aldım.
Bana veriyor.
Vallahi bilmiyorum.
Bana hiç vermiyor.
Ben base'de kesecektim de base'de on var.
Selim abi oyunu başlatır mısın abi? Bak seni bekliyor sonra oyundan atıyor bizi.
Aynen Selim abi ya. Sen nasıl şeysin? Bir daha odamı da vurma ya yeter ya.
Başlatıyorum hadi.
Hayret Burak.
Katil benim.
<laughs> Burak katil.
Sesim geliyor mu lan?
Abi sesim geliyor.
Abi ne oldu ya?
Ne oldu? Ne oldu?
İsmail abi mikrofonunu aç.
Ne oldu ya?
Burak'ın mikrofonu açık kaldı. Burak aa katil bu kez benim dedi. Sonra mikrofonu kapattı.
Abi yok ya.
Ya
Emin misin?
Ben
trolle, trolledim ya, saçmalama.
Onu trolledi abi bence. Ben
Emin misiniz?
Eminim abi, net eminim ya.
Ya ben de bir ses duydum ama emin değilim ya.
İnşallah trollemiştir.
Ya ben ölürsem bilin ki katili belli. Gerçi kaldığımız yerden devam
Pislik emin, emin, emin değilsen iyi.
Sesim... Hadi bakalım. Abi ne oldu?
Abi ben eee, şeyden... Sen neredeydin Selim abi?
Reaktör odasına doğru gidiyordum.
Tamam o zaman sensin.
Nasıl?
<laughs> Hayır şimdi.
Nasıl benim lan?
Abi admin odasından izliyordum. Ee, o reaktör tarafında sol tarafta şey vardı. E, iki kişi vardı. Bire indi. Direkt ben basaya gelip şeye basma. Ben seni iz- gördüm ya.
Oğlum beni nasıl gördün? Benim orada isim bile yok lan. Beni nasıl gördün?
E, Reaktör tamam. Reaktörde sen vardın. Burak abi arka, arka,
Nerede? Burak neredeydi?
arka odadaydı. Ama oradan şey vente girdi mi çıktı mı bilmiyorum.
Ha- hangi arka odada?
Sen, ben yani sen reaktöre en yakın tarafta iki kişi öldü.
Lan ben aç... U- Ulan reaktör tarafında ben bile yoktum.
Ben sen senden bilmiyorum.
Reaktöre doğru gidiyordum.
Ben bilmem.
Abdücüm seni tebrik ediyorum kardeşim.
Vay arkadaş. Oğlum ben reaktöre gidiyorum. Manyak mısın? Adam seni tebrik ediyor lan.
Tamam o zaman skip de geç.
Bu halay
Tamam Burak abi oraya geç.
Ya yok arkadaş ya.
bu halay yeri inceleme şerefsizi katil. Ama Abdü sen de çok boş geziyordun lan.
Abdü çok pişman olacağım.
Yok ya ben görev.
Ama bu şerefsizde de katil tipi var ya. Bu, bu bence hep katil.
Bak.
Ya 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 Selim ne oldu Selim?
Ay ya.
İyi ki admin odasındaydım ha. Bir de di- gerçeği söylüyor, reaktöre doğru gidiyordum diyor. <laughs> Oğlum söyleme.
<laughs>
Abi orada.
Bir de masum masum ben yaklaşınca kaçıyor benden.
Hayır orada şöyle. Ben alttan
Keriz. Çok pişman olacaksın.
Sonra geldi kafamı kopardı.
odaya doğru gidecektim. Ben daha geri dönemeden nereden geldiğimi unuttum lan ben. Hangi odadan geldim ben? Nasıl bir yalan uyduracağım?
Konuşsana Selim abi, niye mikrofonu kapatıyorsun?
Odaya doğru gidiyorum. Ha? Sesim geliyor mu?
Başlat başlat.
Şu an geliyor, az önce mikrofonun kapalıydı senin.
Ya ben de boş konuşuyorum diyorum kendime ya. Hacı.
Başlat da öyle konuş.
Başlat Selim abi, başlat.
Pislik, bir de çok pişman olacaksın diyor.
Ama Allah korudu var ya, Burak'ı harcıyordum yoksa.
Oğlum adam değilsiniz adam.
Ay ya bir taşak yapayım dedim.
Hacı.
Ben Selim abi ilk şeyde şüphelendim. Direkt Burak abiye hem ben görmedim deyip hem de oy verdi.
Selim abi şu oyunu başlat. Aynen aynen. Aslında orada da doğru şüphelenebilir.
Bakın Selim abiye boy verebilirsiniz.
Ha, ben orada hata yaptım biliyor musun? O beni ele verdi. Evet abi.
Beyler ben buldum. Aşağıda çöp döktüğümüz en son dışarı çıkardığımız yer var ya.
Tamam.
Orada Abdü'ye tecavüz etmişler.
Abi Selim abi direkt.
Şimdi birincisi Burak. Burak bir dakika. Burak bir dakika.
Ben ama hiçbirinizi görmedim. Şimdi direkt Burak Selim abi deyince şüpheye düştüm anasını satayım.
Şimdi arkadaşlar.
Burak'tan yana şüpheye düştüm ama şu an.
Burak sen kimin yanındaydın?
Emre konuşabilir benim adıma.
Ha.
Emre?
Emre konuştu.
Lan mikrofonu aç Emre.
Yok, mikrofonu açık onun.
Heh, açık da yanlış atamışım tuşu, pardon. <laughs> Ee, Selim abi ben e, sana katılıyor gibiyim. Niye? Çünkü ikimiz seninle e, kafeteryanın sağındaki odayken Burak abi arkadan geldi.
Ha. Bak şimdi Burak aşağıdan geldi, yanımızda dolaştı biraz. Tamam mı? Bu alt odadan geldi. Dikkatini çekti değil mi? Biz yukarıdaydık. Bu aşağı koridordan yukarı çıktı.
Aynen aynen abi.
Ortalıkta bir dolaştı.
Hatta ben e, bir ara benim üstüme gelecek gibi oldu, ben yukarıya kaçtım.
Or Sen yukarı kaçtın. Bu ortalıkta dolaştı. Ben de o, o şeye indim. Kafeteryadan aşağı indim. Report ettiniz.
Ben söz hakkı istiyorum.
Evet abi.
Evet Burak.
Abicim ben şey yapıyorum. Ne o görevin ismi? Ne yapıyorum lan ben?
Şu navigasyon görevini yaptım. Ondan sonra e-
Parmaklar yavaş yavaş oya doğru gidiyor.
yok yok.
Emre kime verdin oyu?
Emre ile beraber. Emre benim yanımdaydı lan. Emre sen niye bana veriyorsun?
Bak Emre.
Yan yanaydık lan.
Emre ikimiz beraberdik.
Bak direkt söylüyorum size, İsmail çok pişman olacak. Abi direkt İsmail, bak İsmail direkt. Direkt.
İyi.
Şimdi bak.
Ya siz bilirsiniz tabii.
Bak bir dakika arkadaşlar. Burak. İkimiz beraberdik. Şimdi ya Burak ya İsmail.
Süre bitiyor abi.
Abi İsmail direkt. Ben sizin yanınızdaydım çünkü.
Ben dediğim gibi ben Burak'a verdim.
İsmail. <clears throat>
Emre nerede gördün?
Abi admin odasında.
Selim abi yanında mıydı?
Ee, Selim abi.
Hı, dinliyorum.
Bana güveniyor musun abi? Abi neden?
Şimdi
Ee, en son İsmail abiyle Burak abi birlikte elektrik odasına doğru gittiler. Hatta ben seni görünce şeyde reaktörde geri döndüm. Aşağıyı kontrol etmeye gittim. Dedim bunlar beraber. İkisinden biri kesin. Ben İsmail abiden şüpheleniyordum ama
Selim abi. Selim abi yalan söylüyor şu an.
abi sen neredeydin İsmail?
Ben var ya sol tarafta tıs tıs yapan bir gazan dairesi var ya.
Evet.
Orada elektrik bağlama görevini yapıyordum ben.
Abi direkt İsmail kafeteryadan aşağı indiğini gördüm.
yalan abi, yemin ederim oradan geçtim.
Direkt bas İsmail'e.
İyi yani.
Abi aynen. Aynen direkt var. O kadar ettim ya. <laughs>
Şerefsiz İsmail orada Sıkıştırdı beni.
Hadi Selim abi, hadi Selim abi.
Yanlış adama güven.
Abi bunun yalanına tüküreyim. Yok kazan dairesindeyim diyor. Ulan ben seni kafeteryadan inerken gördüm kamerada.
Şey, yok Selim abi gerçekten en son report ettiklerini ben Gazan dairesindeydim gerçekten.
O zaman Vent'ten geldin abi.
Ha vent'ten geçtim bir yere.
Ha o da ha o da olabilir.
Aynen çünkü geçtim. Vallahi Burak abi
Emre biz seninle yan yanaydık lan.
Başlatıyorum.
Abi işte ben şey İsmail abi gelmese o görevi yapmayacaktım zaten, şeydeki görevi.
Başlat başlat.
Sana hiç güvenmiyordum. <laughs>
Ses kız.
Ha, katil.
Abi ne oldu?
Ne oldu?
Abdü konuş.
Tamam, e, dört kişi zannettim de Emre'den bir şüphelendim, o yüzden yapabilirsin.
Oğlum manyak mısın lan?
Admin'den izliyordum yani, manyak mısın? Dört kişi gördüm.
Lan görev yarıda kaldı ya.
Evet arkadaşlar.
Evet abi.
İsmail. Emre.
Efendim abi.
Evet abi.
Abdi.
Evet.
Şimdi
<chuckles> İmposter benim diyormuş. <chuckles>
<laughs> İsmail, hatırlıyor musun? Biz seninle beraberdik. Sen dosya indiriyordun.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Emre'nin yönetim odasına girdiğini gördüm.
Evet.
Ama or ben peşinden o odaya girdim. Emre orada yoktu. Büyük ihtimalle vente girmiş. İndim aşağıda cesedi buldum.
Hangi odada abi?
Bak bu yönetim odası var ya, kontrol odası. Kesin Emre abi bak. O odaya girdiğini gördüm. Çıkışını görmedim.
Abi ben en son oraya bu şey verildiğinde girdim. Sabotaj verildi.
Emre en son ne görevi yaptın?
Abi en son sabotajı engelledim. on bir kırk iki miydi hatta şifre? on bir yedi yüz kırk iki miydi, öyle bir şeydi.
O herkeste gözüküyor Emre de. Şöyle bir şey var reis. Emre ile beraber görev yaptık. Özellikle görev çubuğuna baktım. Emre görev yaptı ve çubuk doldu.
O zaman direkt Abdi'ye verin.
Emre Emre olduğunu düşünmüyorum ve Selim abi çok konuştuğu için ben Selim abiden şüphelendim şu an.
Ben de Selim abiye beni beni
Oğlum saç... Sa
Abi,
istediği için
bak bak
abi hayır.
Selim abiye verdim.
Abi hemen
Abdi'ye verin. Abdi'ye hacı Abdi'ye yapıştırın direkt.
Selim abiye verdim.
abi.
Pisliklik yapma, ben hiç
Ben Selim
İsmail ben senin yanındaydım.
ortada yokum. Ben
abi
İs
ben niye vote hakkımı boşa kullanayım, beş kişi diyeyim o zaman abi Selim abi.
Abi ben Selim, Selim abi olduğunu düşünmüyorum.
İsmail ben senin yanındaydım. Dosya yüklüyordun.
Evet.
Abi ben
Ama sen niye direkt böyle Emre'yi gösterdin? Emre'nin olmadığını bildiğim halde
Hayır. Bak is
Emre
Emre'yi gösterdin direkt sen.
Hayır.
Emre ya o kon Emre o ya kontrol odasına girdi ya aşağı indi hacı.
Emre.
Bak ben senin yanından ayrıldım.
Ver is ver ver Emre'ye. Ver Selim abiye.
Hatırlıyor musun? Ben senin yanından ayrıldım.
Hı.
Ee, birisi kontrol odasına ya girdi ya koridordan aşağı indi.
Abi bu adam rapor eden bu adam ya.
Bu Emre'ydi.
Emre seni bekliyoruz. Ver Selim abiye. Ver Selim abiye.
Abi Selim abi de Selim abi rapor etti zaten.
Yo sen et sen et.
Ya Selim abi çakallık yaptı şu an ya.
Abi ulan ben İsmail ben senin yanındaydım.
Bence de.
Yanından hiç...
Evet.
Neyse. Ana. <clears throat> Lan sesim geliyor mu? Lan oğlum.
<laughs> Lan oğlum.
Pislik herif.
Ben sana ne dedim?
Lan kat ya katil görev yapabiliyor muydu ya?
Ab- Abdi demeseydim ben sana oy vermem.
Ulan katil görev yapabilir mi? Abdi ile sen ikiniz yukarıdasınız. İkiniz sabotajı engellediniz. Emre koridorda duruyor.
La zaten benim şey hakkım dolduğu için ben bas İsmail'i bekliyordum.
Ben de basmaya gittim, bastırtmadı.
İsmail.
Sabotaj yaptı.
A ben sana dedim bu kon bu kontrol odasına girdi.
Diyecektim oylayalım.
Bu kontrol odasına girdi. Çıkışını görmedim dedim. Sen bana inanmayıp bana oy verdin.
Abi bak. Hayır Selim abi sen Abdi demeseydin ben zaten Emre'ye verecektim.
Ama valla abi o
Sen Abdi deyince ben dedim bu o zaman olsun da eğlensin dedi de zannettim.
Oğlum bu sahip çıktınız Emre'ye. Ya Emre'ydi ya Abdi'ydi. İkinizden biriydi.
Hadi hadi başlat. Son elim benim.
Arkadaş siz var ya.
başlat başlat çabuk başlat.
Şey nerede Burak ha?
Ulan Emre. E
Ben az önceden beri kendi kendime konuşuyormuşum ya. <laughs>
sen şu tuşu düzgün bir atasana ya.
Hadi ses kız.
Abi gel. Evet abi.
Evet.
Kim nerede gördün?
Ee, abi bu reak şeyde e, sağlık odasında ben reaktör odasında görev yapıyordum. Ben bir Selim abiyi takip edeyim dedim de bu elektrik odasında hatta İsmail abi kapının önünde bekliyordum. Kapı kilitliydi, hatırladın mı?
Hı.
Abi o kapı görev yapınca mı kilitleniyor acaba ya da içeride biri olunca mı?
Lan ben içeride.
Onu bilmiyorum ben. İçeride olduğun zaman kapı kilitlenmiyor diye biliyorum ben ama bilmiyorum tabii.
Abi bilmiyorum. Selim abiyle ikimiz çıktık. Hani ben en son o yukarıya giderken Selim abiyi gördüm.
Vallahi resmen kimseyi görmedim vallahi bir şey diyemeyeceğim.
Vallahi ben, ben de çok emin değilim. Sadece şeyi gördüğüm için raporta bastım.
Abdü kime verdin?
Selim abiye verdim.
Niye lan?
Lan benim ne suçum var?
Şimdi gördün mü sen Selim abi?
<laughs> Bak Burak abiden
Abi,
Vay arkadaş ya.
değilse hep katil.
Ben skip dedim ya.
abi ben de Abdü abiye veriyorum şimdi. Niye? Çünkü yani Selim abiye hedef gösterdiğim için direkt o atılsın diye vermiş olabilir.
Yok. Abdü'ye verirsen kimse eğlenmeyecek zaten.
Ulan zaten direkt direkt adam harcıyor ya.
<chuckles>
Evet ya, Abdü abi niye bu kadar harcıyorsun ya?
Kapat.
Kim gördü bunu?
Ben gördüm abi. Admin'in girişinde içerideydi. İsmail sen neredeydin abi?
İsmail abi bir dakika Selim abi İsmail yukarıdan
Nasıl?
gittiğimiz yer var ya.
Nasıl abi, sesin gelmedi?
Anlaşamadı Abdü.
Ha?
Ne dedin anlamadım Abdü.
Vallahi İsmail benim yanıma geldi de. Sen hemen mi gördün onu bilmiyorum.
Sen neredeydin?
Abi ben sol tarafta kazanlarda vana çevirme görevini yapıyordum ben.
Abi ben, ben, benzin alıp ben, ne, ne görevini yapıyordun?
Ya bir tane vana çeviriyorsun, denk getiriyorsun tam araya. O görevi yapıyordum. Ve ben değilim yani. Gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum.
O zaman Selim abi.
Abi sen neredeydin Abdi?
Abi ben İsmail'in yanındaydım. Bu benzin alıp da reaktöre boşaltıyorsun ya, reaktör neyse.
Evet.
E, birinci bidonu aldım, ikinci bidon sen şey
Abi ne? Adam seni görmedi mi? Yanından geçmen gerekiyor.
Yok, ben görmedim Selim abi Abdü'yü.
Abi bak.
O zaman o zaman aynı düşüncede miyiz İsmail?
La, lan ne alakası? Ben aşağıda elektrik yerindeydim. Sen geçsen ben seni görürdüm. Niye geç, geçtiğini görmedim?
Bu kez Selim abiye güvenmek istiyorum ben Abdü'ye.
Ha?
Kusura bakma, sana vereceğim.
Hem İsmail görmedi hem ben görmedim.
Selim abi veriyoruz mu Abdü'ye?
Allah'ını seversen bırak.
İsmail sana bir şey diyeyim mi? Ben ikinci bidonu dolduruyordum. Bak sana samimi kardeşim.
Ben niye görmedim abi seni?
Bak Selim abi ikidir öteliyor, ikidir bak.
La hadi. Hadi. Abi bırak. Hadi İsmail arkası dönüktü.
Beni görmesi imkânsız.
Ben ben o koridordaydım.
Ben aşağıdan geliyorum İsmail.
Ben seni niye görmedim? Ben o koridordaydım.
Koridorda değildi. Hiçbir yerde yoktu.
Ben o koridordaydım.
Yalan söyleme.
Ben seni niye görmedim?
Vallahi de. Hadi vallahi de.
Oğlum bak şimdi bir dakika, ben o ben o varillerin ben o varillerin alt koridordan getirildiğini biliyorum.
<chuckles> Yemin et lan. Gece gece. Eee, hadi hadi. Tamam.
Ben alt koridordaydım. Ben seni niye görmedim?
Tamam.
Hadi İsmail arkadaş.
Vallahi abi ben
Arada kaldım lan.
Şşş!
İsmail ver.
İsmail, hadi sen görmedin, ben alt koridordaydım.
Hı.
Ben bunu görmedim.
Uzman sana güveniyorum uzman.
Abi bırak Allah'ını seversen, direkt direkt var ya yalan söylüyor ya.
İsmail sen bilirsin. <laughs> Diyecektim ama. Ya aferin İsmail, bravo.
İsmail hiçbir lafına güvenmeyeceğim oğlum.
Ulan senin var.
<laughs>